Herkese merhaba. Bugün cennet çorbası yapacağım. Cennet çorbası için iki kaşık tereyağı, yarım çay bardağı mısır unu, bir diş sarımsak, karabiber, tuz, soğan ve patates, iki buçuk bardak da e, tavuk suyu lazım olacak. Ben patates ve soğanları küp küp doğrayacağım şimdi. Patateslerimi doğradım. Şimdi soğanlarımı doğruyorum. Dilediğiniz büyüklükte doğrayabilirsiniz çünkü bunlar piştikten sonra blender'a vuracağız. O yüzden boyutunun hiçbir önemi yok. Evet, çorbamızı yapmaya başlıyoruz. Öncelikle tereyağını ekliyoruz. Tereyağına çok az bir sıvı yağ ekleyeceğim. Çok az, böyle bir yemek kaşığı kadar. Tereyağımız eridi. Şimdi yarım çay bardağı mısır unumu ilave ediyorum. Güzelce bunu yaklaşık bir iki dakika kavuracağım kısık ateşte. Mısır unumu güzelce kavurdum. Hafif rengi döndü birazcık. Şimdi içine soğanlarımızı ve patateslerimizi ekliyoruz. Karıştırıyoruz. iki çay kaşığı tuzumuzu ekliyoruz. bir çay kaşığı karabiber ve bir diş sarımsak. Şöyle bir kere kavur, karıştırıyorum yine. Şimdi suyumuzu ekleyeceğiz. Ee, bu çorbaya yaklaşık iki buçuk su bardağı kadar tavuk suyu kullanacağım. Siz dilerseniz e, kemik suyu, et suyu ya da normal su da kullanabilirsiniz ama tavuk suyuyla çok lezzetli oluyor.
Yaklaşık bir yarım litre kadar da normal su ilave ediyorum. Bu şekilde çorbamı kaynamaya bırakıyorum. Patatesler güzelce piştikten sonra blender'a vuracağız. Kapağını kapatıp pişmeye bırakıyorum. Evet, çorbamız pişti. Bu şekilde patatesler yumuşadı. Altını kapatıyorum ve şimdi blender'a vuracağım bunu. Evet, çorbamı blenderdan geçirdim. Bu şekilde çok güzel görünüyor. Çorbamızın üzerine tereyağı, tereyağı ve toz biberden oluşan sosumuzu hazırlıyoruz. Tereyağı eriyince içine bu şekilde toz biber atıp karıştırıyoruz. Sosumuz hazır. Çorbanın üstüne gezdiriyoruz. Cennet çorbamız hazır. Herkese afiyet olsun.